Yapmacık gülüş.
Bundan başlamasaydık ya. Daha güzelleri var.
Bu, dur ben de sandalyenin yanına geleyim. Diye böyle kartonları çıkarttım.
Aşkım bunun paketi nerede?
Aşkım paketi yok.
<laughs> Neden yok?
Çöpleri atacak bir karton arıyordum.
Ciddi misin?
<laughs> Heyecanlan biraz.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Bu nelik?
Her şeylik.
<laughs>
Acaba bu nedir?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Acaba ne geldi? Aşkım bize karton göndermişler.
Hayır.
Evet arkadaşlar, karton almak istersiniz.
Karton almak isterseniz aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz.
Aşkım.
Almayın.
Aşkım televizyon silmiyor.
Tamam aşkım.
Böyle çay kaşığı olmaz.
Aşkım çok güzel. Hemen satmalıyız.
Oha, yanlışlıkla gümüş göndermişler. Aa, biz bunu Trendyol'da satalım da alsınlar.
Yoksa bu 18'e 20 mi? 18'e 10. <laughs> Götür aşkım, gözüm görmesin.
Aşkım bunlar dizmesi var ha.
Sen dizeceksin.
Toplaması da var.
Sen toplayacaksın.
Aşkım ya. Ben ne güzel. Aşkım aldıysa güzeldir.
Evet.
Aşkım çok iyi. Bunu koymaya çalış. Nasıl koyacağız içine?
Aşkım izle ve gör.
Oy aşkım helal olsun, yemin ederim. Aşkım bu diyet yapanlar kullanıyor. Yani böyle yiyor. Dökülüyor yani böyle.
Aşkım bu kevgir. Bununla böyle makarna alırsın.
Aşkım sen de bilmiyorsun. Buradan bakıyorsun.
Hayır, yazıyor orada. <laughs> Kevgir aşkım, kevgir de biliyorum yani. Aşkım dur, diğer sorulara geçeceğiz.
Koyamadım değil mi? Ben de koyamadım. Paramı aldım ya.
Hı. Soracağım.
Hayır.
Burada soruları ben sorarım.
Hayır, bunları gördüm ben şimdi. Ne olduğunu biliyorum sen. Sen bilmiyorsun aşkım, dur.
Hayır, burada ben...
Dur. Bu ne?
Spatula. Arkadaşlar bu spatula. Bu bir spatula. Ne?
Ne o?
Ne? Tamam söyle bana.
<laughs> Ne?
Spatula.
Aşko hayır.
Neymiş?
Krep spatulası. Bununla krep alırsın böyle. Ne getireyim?
Sürpriz olsun. <laughs> İyi misin?
Aşkım şöyle Yine yemek takımı çıktı vallahi.
Buna söyledim, iyi misin? Aşkım sabahtan gün ışığı serisi.
Güneşi olması için bir insanın güneşi olması lazım. Benim güneşim de burada.
Aa, kırdım. Oh.
Neyi kırdın?
Oh.
Canı sağ olsun.
Sağ olsun tabii ki de aşkım.
Bir şey varmış aşkım.
Ay çık çek.
Aha, vakum.
<laughs>
Almak istiyorum ben.
Çok beğendim aşkım. Her gün kullanacağım.
Bu bunun sıyırıcısı.
İstemem aşkım. Ben de seni sıyırdım. Bir şey bakayım. Gel gel. Aa. Bir koy.
Ben yaparım, sen de izle.
Bir koy.
Aşkım kırıldı ki.
Hayır, bundan bir tane. Çek. <laughs> Bir, iki, Abone olmayı unutmayın.
2, 3.
Görüşürüz.
Ay.
Çok yapma. <laughs> Ama şimdi bir tanesini koyarız. Hadi gel.